Kardeşim deprem durdu. Oh. O ne deprem de öyle ya. Ben bir dışarı çıkıp bakacağım kırılmış bir yer var mı? Tamam abi bak. Heh. Tamam. Kardeşim. Kardeşim. Bakacağım dışarı. Kapıyı açamadım. Ah. Bakayım kırık dökük yer var mı? Oha. Burası kırılmış. Burası kırılmış. Hapishanede bir şey yok. Piramide? Piramitte de bir şey yok. Piramit de iyi. Tamam. Ben böyle bir şehirli turlayayım. Evet. Burası kırılmış. Yol kırılmış. O yolu düzelteceğim belediye olarak. Ah ah, bu deprem ne böyle ya? Deprem nereden çıktı? Apartmanda da bir şey sorun yok. Camide de. Ormana bakmam lazım, orman. Orman şehrin orta kısmında işte orası, şurası orman. Ormana bakalım. Allah, paralı yoldan geçiyoruz. Burası paralı yol. Paralı yol yaptım buraya. Şehrin güzelliğine baksana ya, çok güzel.
Evet, ormana girdik. Yol varmış. Yola, yoldan gidelim. Ormanda bir sıkıntı yok gibi. Ağaç falan devrilmemiştir inşallah. Değirmen. Burası değirmen de değirmende de bir şey yok. Neyse artık eve gideyim ben. Kış ayı, kış ayındayız. Daha denize girmem. Az gelince girerim artık. Kardeşim. Kardeşim. Abi kırık dökük bir yer var mı? Kardeşim sadece yollar çatlamış. Bir de yerler. Ha tamam abi. Belediye olarak düzeltirim ben oraları yakında. Tamam abi.